De görünmeyeni de bilen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Kuşkusuz ki her şeyin ona döndüğü gibi insanda vakti geldiğinde bir saniye dahi ertelenmeden ona dönecektir. Bu insan için geçerli olduğu gibi toplumlar için de geçerlidir. Yani bir toplumun sonu geldiğinde ona artık hiçbir suretle hiç kimse mani olamaz. Misal Osmanlı'nın kuruluşu bu topraklarda ve Bizans, o dönemin Roma İmparatorluğu yıkılışı büyük bir ibret içerir. Yani koca imparatorluk ve aslında beyliklerden oluşan bir, yani onun yanında böyle hani devede kulak diyorlar ya, devede kulak kalacak bir yapı karşısında sürekli toprak kaybediyor, sürekli engelleyemediği bir doğuş gerçekleşiyor. Çünkü bu neyi gösteriyor bize? Kesin bir şekilde buna birinin hükmettiğini. Yani düşünebiliyor musun? O kadar büyük bir güç oluşmuş, devasa bir güç ve karşısında doğmaya başlayan daha henüz onun yanında çok çok az bir güç. O diğer yıkılışını önüne geçemiyor, diğerinin de doğmasına mani olamıyor ve olması gerektiği şekliyle Allah ihsan ediyor, büyüyor. Ta Allah'ın bu en son hilafeyi bunun içinden çıkarmadan önce büyük uzun bir süre gerçekten temiz kalplere, iman ehline, Müslümanlara üstünlüğünü yani öncülüğünü kabul ettiriyor. Bu bize bir hazırlıktır. Rabbimizin bize bir hazırlığı. Ayrıca o toplum gerçekten bir toplum yüzünü doğruya çevirdiğinde Allah'ın o topluma nimetlerini kısmadığını, aksine onları dalga dalga katından, rahmetinden arttırarak nimetlendirdiğinin çok büyük bir ibretidir. Yani insanın tüyleri diken diken oluyor. Bu İznik, bugünkü İznik kuşatması esasında Bizans'ın işte bu Orhan Bey'in verdiği savaş, orada önceden haber alınması, hamdolsun bugün Rabbimiz bize tarihi kolay bir şekilde anlamamız için adeta filmler şeklinde, belgeseller şeklinde okuma, gösterme imkanı veriyor. Yani kabaca detaylarına o kadar işte şöyle oldu bu kadar oraya girmemek aslında, yani bilgi amaçlı kurcalansa dahi kesin bilgi olarak yani kesin bilgi delil varsa bununla inanmak gerekir. Aksi insanı tarih, bu tekrar uyarıda fayda var. İnsan tarih bilgilenmek için okur, kesin delil, kesin kuşatmadığı bilgi, kesin idrak etmekte eksik parça olan bilgilere kesin bilgi demesi yanlış olur. Zira tarihler en başta insanlar kimin yazdığına göre değişiyor. Yani tarih aynıdır ama insanların bakış açısı, taraftarlığı, o gerçeği olduğu gibi yazmanın önüne çoğu kez geçebiliyor. Bunu da biliyoruz. Bu yüzden de öyle her anlatılan destanlara, her anlatılan, işte bugün en basitinden Allah'ın kitabına gökte indiği sanılan diyen kişinin esasında okullarda, derslerde, orada, burada, bugün kurumlarda, her yerde putlaştırılmış. Yani insanlar onu tutup haşa bir bütün güç Allah'ın dilemesi dışında hiç kimse bir başarı elde edemezken onu başarıyı ona nispet edip insanlar karşısında, yani bizim ibadet dediğimiz bir saygı duruşu ibadete girer. Bir ismi değişik sadece. Bir ibadet yaptırıyorlar. Bu sadece ilah, gerçek ilah Allah'ın karşısında yapılır. Yani insanların, yani bir tören yapılsa dahi, örnek veriyorum, bir maksatla insanlar bir şey göreceklerdir, bir şey hatırlanacaktır. Burada övgü sadece Allah'a, hüküm sadece Allah'a, hakimiyet sadece Allah'a nispet edilerek bütünüyle tertip edildiğinde bir sakınca yok ama Allah unutulmuş, işte bu adam bizi kurtardı, şu adam olmasaydı halimiz ne olurdu, şu adam var, iyi ki var, yoksa biz perişanız algısı putperestlerin zamanında putlar karşısında yaptığı, bugün de değişik biraz şeytanın süslediği, alladığı, pulladığı bir değişik bir versiyonu. Allah'ın unutularak yapılan her organizasyon, her iş için bu mutlak geçerlidir. Bunu asla unutmayalım. O kişinin bir içi şişirilmiş bir balondan ibaret nice olaylarla insanlara abartılarak anlatıldığını biliyoruz. Yani o kadar abartılmış ki mesela birisi daha hızını alamamış. İşte gemi <laughs> Samsun'a gelen gemi. Yani düşünün gerçekten bu sadece bu komik tarafı ama böyle abartılmış mesela sanki gerçekmiş gibi böyle yedirilerek abartılı o kadar çok şey var ki içinde. Adam demiş işte gemi bozulmuş yolda denizin ortasında, işte o putlaştırdığı, ilahlaştırdığı kişi de onu yüzerek gemiyi çekmiş, kurtarmış. Anladınız yani bu şekilde bir abartı var. Tarihin kimin yazdığını mesela esas bizim yıllar yılı İstanbul Osmanlı ile mücadele eden çökmesinin en Başında yer alan, en başında. Yani çökmesini Allah dilemezse çökertemezler ama toplum kendini bozduğunda Allah nasıl nimeti verdiyse onu alır. Allah bir süre herkese imkan verir. İmtihan dünyası gereği sonra o süre bittiğinde alır. Yani bu yüzden yok şu adam bize şu imkanı verdi, şu adam bize verdi, şu adam bize savaş kazandırdı. Bu Allah'ı tanımayan, göklerin ve yerin hakimi, Allah'ın bütün kuvvet, bütün kudret, bütün kararların katında olduğu Allah'ı tanımayan bir, eğer kalbi temizse bilgisizin halidir. O kendini düzeltir. Ümmi kişilerdir bunlar. Ümmi nedir? Esasında doğruya değer verir. Doğruyu sever, doğruyu arar. Doğruyu bulduğunda da değerini bilir. Ümmi odur. Ama nankör kimdir? Kafir. Doğru değil, kendi algısına göre, hevasına göre eğer gelirse kabul eder, işine gelirse, gelmezse onu eğer büker. Kendi işine geldiği şekilde yine eğer kabul edecekse böyle eder, yoksa inkar eder. Nankör, kafir de budur. Yani bu kişiler, ümmi kişiler Allah rahmet yağdırsın. İnşallah zaten Allah onları kalplerine bilir ve onları hidayet nurunu açar. Şimdi bu hidayetle alakalı konuşacağız. Bir tane ateistle, o Mahmut'la yine bir şeyimiz oldu sabah. Güne öyle başladık, hamdolsun. Rabbimiz ihsan etti, bir batılı dağıtmakla güne başladık. Yani sizin haksanız, batılı dağıtmak gibi gayeniz yoksa, böyle bir zevkiniz yoksa, yani ne mutlu Rabbi, sevincini Rabbinin yasasında bulanlara diyor. Onlar asla mutsuz olmazlar. Gerçekle yaşadıkları için yaşadıklarının sürekli bir zorluğun geçeceğini, nihayetinde sevincin olacağını bilirler. Esasında yani onlar sürekli meyvesini verirler. Onlar gerçek anlamda bir değer üretme peşindeler, değer arzularlar ve değer üretirler. Kendileri de buna bağlı bir değer artışı gösterirler. Ama ya Rabbinin yasasında değil de dünya zevklerinde, Rabbini unutarak dünya zevklerinde mutluluk arayanlar geçici, yanıp sönen, hani saman alevi deniliyor işte gibi sönen mutluluklar nihayetinde kalbindeki o boşluk böyle göğün boşluğu gibi Allah tarif eder. O gitgide bir genişler. Yani o açlık hissi giderek artar, o doyumsuzluk giderek artar. Bugün mesela bir örnek vereyim. Erkeğin bir zaafı vardır. Şehvet zaaf kadınların da vardır. Erkek üzerinden bir örnek veriyorum. Bir tane şey yapar. Hani Allah'ı unutmuşlar, cehennemi, cenneti hiçbir şey umursamamış, şeytan tamam peşine takmış giden bir insanı örnek baz alıyorum. Birini arzu eder, ona ulaşır. Allah da imkan verir. Bu dünyada kim eğer ki şeylerin peşine sadece bu dünyada isterse ona az bir fırsat verir. Sonra cehennemi ona tahsis ederiz diyor eğer tövbe edip halini düzeltmezse.
Ama o kişi onu arzuladığında o bitiyor mu ona kavuştuğunda? Daha o kavuşmanın yani arefesinin daha yani ya kavuştu ya da kavuşmadan daha o şey, o açlık devam eder, daha fazlasını istemeye, dahasını istemeye ya da yani az bir süre geçti ya da geçmedi, yine o açlık daha da büyür onda. Anladınız mı? Yani bu doyma, bunun önü de yok, sonu da yok. Mal adam yani daha bundan daha ala bir bundan ibret almaz mı ya? Adam o kadar biriktirmiş yani, hani diyor 7 sülalesi değil 70 sülalesine yetecek kadar sadece yeseler parası var. Ne 70? 70 milyar, 7 milyon sülalesine yeter belki. Yani o kadar biriktirmiş adam yani hala tutup bir örnek veriyorum, böyle gerçekten muhtaç birine gidip açlıktan orada adam insan ölüyor. Orada gidip adam ölecek döşekte gidip onu mülkünü ona verip işte o mülk onun değil zaten, ona kiralık olarak Allah vermiş. İnsanoğlunun gerçekten ne kadar cahil, ne kadar nankör, ne kadar aciz olduğunu kanıtlamak için Allah böyle fırsatlar verir. İnsanlara da ibret alması için. Ve bu insan kendi mesela şeyle gömülmeyi, mülküyle gömülmeyi, yani ne <laughs> gömülmeyi bile geçmişte bir sürü örnek var. Mülküyle gömülüyor, altınlarla gömülüyor. Orada diğerleri açlıktan ölmeye terk ediyor. O kadar düşünün insanın şu canavarlığı, şu aç, doymak bilmez açlığı artık nasıl ona bir şeye dönüşüyor, nasıl bir mahlukata çeviriyor onu, nasıl bir zulüm, pis, lanetli bir hale sokuyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte bu gerçekten Allah'ın mutluluğu, Allah'ın yasalarında, o nurlu ayetlerinde, nurlu yolunda değil de uydurmaların peşinde, dünya zevklerinde, mülkünde, onda, bunda arayanların halidir. Zaten sen Allah'ta aradığında Allah zaten bu senin helal yoldan dünyalık zevkler ve bunun esas zevklerin yeri, mutlulukların yeri cennettir. Sen bunlara bak bu dünyada bunların baki olanını hedefle. Bunlara gör hop atla değil. Bunlara karşı nefsini kontrol et ki sen gerçekten Allah burada bir şey yapmış, yani bir deneme yapmış. Nefsini arzularına rağmen Allah'ın emrini tutuyor musun? Sana ebedi bir hayat karşılığında. Yapmasan da nasıl yoktuysan sana bu nankörlüğün bedelini sana soracağım. Yine yokluğa mahkum edeceğim. Bu bana göre zor değil diyor Allah. Ama yokluğa mahkum edilmeden önce çekilecek acı öyle dayanılacak bir şey de değil. Yani şu anda çok basit bir örnek ama çok etkili bir örnektir. Elini götür, bir yangının üzerine koy, bekle takayım. Yani bir de düşün yani yangın, el canın çıkmıyor, yanıyorsun. Böyle devam ediyor bu süreç. Yani bu ne kadar katlanılabilir? Yani bir ağrına, karnına ağrı girdiğinde yani orayı deşip parçalayıp yok olmak dahi istiyor ya adam. O kadar ki şiddetli o acının dinmesini istiyor. Yani bu acı basit bir şey mi? Bir diş ağrısı dahi, bir boyun ağrısı dahi, yani bir insanın bir ağrısı adamın ne hale sokuyor. Yani diyor keşke diyor bunu yaşayacağım, şey yapacaksam, bayılsam, kalkmasam, hissetmesem, gitsem diyorsun. Bu dünya da Allah bu bayılmayı, ölmeyi tamam meşru yapmış ama bu ahiret için ta o tamamen bedelini ödeyene kadar yasaktır. Bunu yapan Allah her şeye yeter. Bu örnek güzel bir örnektir. Kırılmaz cam vardır bugün gözümüzün önünde. Kırılan camla kırılmaz bir cam aynı darbede mi şey olurlar? Aynı zamanda mı? Aynı darbede mi dağılırlar? Hayır. Yani bunu bu hesap yeterdir. Yani bu nasıl olur diye. Bu organlar nasıl böyle yarattıysa bu sefer öyle yaratacaktır. Allah'ın gücü zaten her şeye yeter. Yani şu gökleri ve yeri yaratması buna açık bir delil değil midir? Apaçık bir delildir. Subhanallah. Evet, alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Bu şeyle, hidayet, bu ateistle, Mahmut'la bir şeyimizi de söyleyeyim. Bu kişi Rabbimiz inşallah bizi makamı Mahmud'a ulaşanlardan kılar. Onun şerefli, bir değerli bir makam olarak bize tanıttı. Elbette bu isimlerle bu manalar bir değildir. İnsanlar bugün yani bir şeyin manasıyla kuru bir isim aynı şey değildir. Bu yüzden de yani bu bir insan bir şeyi, doğru bir şeyi yanlış bir insan lekeleyemez. Bunu da asla unutmayın. Doğru kendi içerisinde değerleri kendi içinde de saklıdır zaten. Ve Mahmut dedi işte o şey ayetine, Neml suresinde ki ayet yanılmıyorsam, sen sevdiğini doğru yola iletemezsin, ulaştıramazsın. Doğruya çıkaramazsın. Subhanallah, ona kadar beni o kadar ferahlatan bir ayet ki bu. Ben nice ailemin içerisinde, arkadaşlarımın içerisinde, tanıdıklarımın içerisinde ya da beni bir sürede takip eden insanlara yani doğruyu göstermek, anlamaları için o kadar böyle acayip derecede istekli olduğum ve gerçekten gücüme gittiği zamanlar yaşadım. Yani bu ilk zamanlar bunu gerçekten ağırdır. Yani bir sen eğer ki gerçek bilgin yoksa bir insanın yalan söylemiş, söylememiş çok şey değil, seni etkilemez.
Yani hatta belki hiç etkilemez, anlamazsın dahi. Ama gerçeği anladıktan sonra bir insanın yalan üzere olması ve gerçeği görmemesi insana gerçekten ağırdır. Bu yüzden Allah Resulünü Ahmet Aleyhisselam gibi Subhanallah Resulünü kulunu da bu şekilde motive eder. Sürekli ayakta kalması ve üzülmemesi ve o olması gereken istikameti tutması için. Yani bu güneşe istikameti koyan Allah güneş istikametini sürdürüyor. Yıldızlar sürdürüyor. Dünya sürdürüyor. Keza insana da bir istikamet tayin etmiştir. Bu istikamette kitabıyla, rahmetiyle ortaya koymuş ve Resulüyle bugün artık bu ihtilaflarınız bitsin, saçmalıklarını terk edin, uydurmalar bırakın, dininizi bozmayın, zihninizi bozmayın diye Resulüyle de üzerinize anlatıyor. Bu sen sevdiğini doğru yola ulaştıramazsın, Allah ancak dilediğine hidayet eder. Subhanallah. Şimdi ateist de demiş, Muhammed, yani Muhammed Ahmet Aleyhisselam'ı kastetmiş. Allah'ın selamı rahmeti ona inananlara, bütün nebilere, resullere, bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Gerçekten Rabbimiz lütfu rahmeti çok olandır. İlmiyle her şeyi kuşatan odur. İşte amcalarını işte kabul ettiremeyince topu ilahına atıyor diye bir yorum yapmış. Allah'ın izniyle cevap verdim. Yani bu senin algılarının, algılabileceğin şeyin ötesinde bir şey. Bu senin algılarının dünyanın dışında bir şey. Nedir? Hidayet diye bir nur var. O nur da öyle torpille ben işte şuna vereyim, buna vermeyeyim, ona vereyim, bende olsun, onda olmasın, bunda olsun, bunda olmasın. Öyle insanın elinde olan bir şey değil. Ne bir Resulün, ne Nebinin, Allah'tan başka kimsenin elinde değildir. Bu yüzden hidayeti hedidir Allah'ın ismi. Hidayetinizi Allah'tan isteyin, kurtuluşu Allah'tan isteyin. Resul ancak doğruyu gösterir. Siz onu buradan gidin der. Buradan giderseniz doğruya ulaşırsınız. Resul ben seni alıp hop kurtuluşa erdireceğim demez. Bir tanesi inşallah yakında gerçeği anlar. Mehdi nasıl Mehdi'sin? Hadi bizi kurtar demiş. Haşa. Yani öyle bir Resul gelmemiş, gelmeyecektir. Gel zaten son Resul artık karşınızda duruyor. Yani insana Nebi artık insanın Resul'e, Resul unvanı almış insan. Yani elbette Resul melek anlamında yeryüzünde Allah'ın dilediği zaman <laughs> zaten son ana kadar gelir. O ayrı bir konudur ama insanlar içerisinde Resul son artık, bundan sonra hiç kimse gözetmesin. Bu Nebi, yani ben Resulüm diye kimse, hiçbir insan artık size gelmeyecektir. Bu artık Allah'ın takdiriyle son karşınızda hükümlerin de açıklanmasıyla bu internet işte tam olarak bu nimeti en güzel şekliyle anlatan durumlardan biridir. Hiçbir Resul böyle gelmemiştir ki işte insanları kurtarsın, haşa. Allah kurtarıcıdır. Biz size düşen Allah'ın öğrettiklerini size getirmektir, ulaştırmaktır. Ben de Allah'ın öğrettiklerine tabi olmak, iman etmek, nefsini onunla terbiye etmekle mükellefim. Yani bu bir anda hiçbir Resul gerçeğe ulaştıktan, işte hiçbir insan ona nübüvvet Allah verdikten sonra yani hemen verir vermez hop şey olmamıştır. Bir anda bir başkalaşım geçirmemiştir. O kendi içinde olduğu uyduruk dünyasını fark etmiştir. Üzülmüştür, kırılmıştır, dökülmüştür, şey olmuştur. Yani bu kendini bir esas üzere zannederken o yaşadığı sadece bir uydurmadan ibaret olduğunu anlamış. Hayal kırıklığına uğramıştır, Allah'a sığınmıştır, tövbe etmiştir. Tekrar kalkmıştır. O öğrendiklerini hayatına almak için mücadele etmiştir. Bu süreç böyle böyle devam etmektedir. Ve bu Allah'ın takdiriyle zamanla beraber, süreçle beraber ilmi de imanı da gittikçe kuvvetlenir. Çünkü olması gereken zaten budur. Sürekli ilim, bilgi, Allah'a doğru bir şekilde yönelen kişi sürekli ilmini arttırma, hikmetini arttırma, tefekkür eden, Allah'a zikreden, hamd eden, kitabını okuyan kişiler, düşünün namazını, salatını doğru bir şekilde kılanlar nedir salat? O kitabı aslında bir hayatına taşımak için bir üniversitedir. Yani manası üzerinde düşünmüyorsanız, söylediklerinizi anlamıyorsanız gerçekte siz namaz kılmıyorsunuz demektir. Bu Allah'ın takdiriyle ben de size hakikatleri söylüyorum. Eğer takip ederseniz bu güneşin bu örneği iyi anlayın diye tekrar tekrar veriyorum Allah'ın izniyle. Bunu anlarsanız zaten Resul'e neden itaatin Allah'a itaat etmek olduğunu, neden sizin kurtuluşunuz için mutlak olduğunu daha iyi anlarsınız. Bu güneş Allah'ın koyduğu yörüngeyi takip ediyor ve olması gerektiği haliyle varlığını sürdürüyor ve görevini kusursuz yapıyor. İnsanın da hedefe ulaşması için, görevini kusursuz yapması için Allah'ın ayetleriyle ve Resulleriyle ona çizdiği yolu takip etmesi gerekir. Keza Resul'e bu yola ileten, hidayeti gösteren Allah'tır. Evet, hidayet şimdi tam olarak nedir? Hidayette Allah'ın izniyle Allah'a kalbe parlattığı bir nurdur. Bu mücadele süresinde olsa gerekti. Allah katından ruhla desteklediğini söyler. Hidayet, yani hidayet bir takviye, bir ruhtur. İnsana akıl, vahiy, zaman sahip olduğu her şeyi Değerini bilen, eğer mütevazi, temiz kalpli bir kişi ise, gerçekten Rabbi için iyiliği yapıyorsa, doğrunun değerini biliyorsa, doğruyu arıyorsa, Allah o bütün sahip olduklarından hidayet nimetini ona ihsan ediyor. Bu kalbinde doğduğunda artık bir fenere tut, bir yere, karanlık bir yere tuttuğunda böyle önünü açması gibi, yani fener orada taş var, orada diken var, orada şey var, zararlı var, oraya basma, buraya basma. O kadar ki insana, bunun içinde Furkan da bunun içindedir. Bunun için sakınan, müttaki, doğru yolu arayan ve gerçekten öğrendikçe değerini bilenlerden olmak, samimi, ihlaslı olmak gerekir. Bu hidayet Allah'ın elindedir ve Allah kalpte olanı bilir. Yani her şeyi bilir, kuşatan Allah'tır. Ben Allah'ın izniyle söylerim, Muhammed, Ahmet, bütün Resuller anlatır. Eğer ki kişi samimi ise, gelen doğrunun değerini biliyorsa, nefsine ağır gelmesine rağmen, çünkü nefsi en nihayetinde terbiye etmektir kurtuluş. Kime ulaşır? Kim ki o nefsini terbiye eden, onun o dünyalık şehvetlerden, dünyalık isteklerden onu çeken, doğruyla eğiten kişilere ulaşır. Allah kalbe bakar. Kalbi selimse ona rahmetiyle hidayet nurunu doğurur. O zaman da gerçeği görür. Yani bu halinle, bu ateist yani o haliyle hidayete bir not vermesi mümkün mü? Değil. İşte şeytan insanı nasıl kendine madara ettiğinin açık resmi. Ciddi anlamda insanı ne kadar ağır bir şekilde kendine zulmettiğinin açık bir ilanı. Yani hakkında bilgisi yok, örnek veriyorum. Ama basit bir şekilde şeytanın bir fısıltısını o hakikate tercih ediyor ya. Düşünebiliyor musun? Bu nasıl bir işkencedir bir insanın kendisine yaptığı? Yani akıl, vicdan kabul etmiyor bunu. Yani ne akıl kabul ediyor ne vicdan kabul ediyor. Yani sırf bir aklına, yani akıl bir şey geldi kafasının içerisinde. Bu doğru mu değil mi? Hop hemen gideyim. Çok kötü yani. İnsanları saptırmak için mücadele ediyorlar. Allah da diyor her nebi için insan ve cinlerden böylece işte düşmanlar yaptık. Zaten doğru yolu gösterici Subhanallah, göklerin ve yerin hakimi Allah, her şeyi kuşatan, güneşin sahibi, yer, gök, ne varsa içinde her şeyi sahibi Allah. Doğru yolu gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Bu söze iman eden bir Müslüman Allah'tan başka kimseden korkmaz. Allah'tan başkasından medet ummaz. Gerçekten ona bütün kalbiyle yönelir. Biz onlar sözün yaldızlısını birbirine fısıldarlar. Allah dileseydi onu yapamazlardı. Onları o uydurdukları şeylerin içerisinde bırak ki eğlensinler. Kalbi fitne, hastalıklı olanlar ona kansınlar ve işleyecekleri şeyleri işlemeye devam etsinler. Allah onlara fırsat verdiğini söylüyor da söylüyor, söylüyor da söylüyor. Ama bunlar hala Hiç umursamıyorlar. Yani o kadar olaylar gerçekleşiyor bugün mesela. Mesela dün bir video gördüm. Subhanallah. Mesela ben onu Allah çeşitli şekillerde bugün kitabı mesela insanlar üzerinde çok fazla subhanallah yeryüzüne bilgi koymuş ve bana hamdolsun konuları analiz etme her insana eğer ki gerçekten yönelirse vermeyi vaat ettiği Furkan nimetini hamdolsun ihsan etti. Bunu değerini bildikçe bu gelişir. Bu böyle sadece verdi bitti de değil. Ve bilmedikçe kapanır yani. Bu öyle imanla alakalı ve daha daha takvayla müttaki korunanlar olmakla alakalı bir şey. Korunanlardan olmak ne demek? Nefsin arzu ediyor bir şeyler. Evet. Ama Allah bir şey söylüyor. Nefsin arzusu Allah'ın sınırları dahilinde kontrol etmek demektir. Onun dışına çıkan taleplere kaçmak, Allah'a sığınmak demektir. Allah da inşallah Furkan'ı böylece kalbe, yönelişe, takvaya göre bunu kişilerin payını artırır. Ve nice ayetler subhanallah insanlar üzerinden, yani kimi çoğu rüya üzerinden, düşünme, tefekkür üzerinden, işte kıyas bilgileri birbiri, ayetlerin işte birbirini subhanallah cevaplarının kendi içerisinde barındırması üzerinden, işte ne bileyim böyle bir şey düşünüyorum mesela. Konuda emin olamıyorum. O konuda bir mesela böyle çeşitli sesler, çeşitli yani sesler derken gaybi seslerden bahsetmiyorum. Hani mesela az önce bir ses geldi. Yani o anda oradaki kelimelerden birini çağrıştırıyor. Yani ben bunu neden söylüyorum? Bununla yaşamak için gerçekten hidayet işte dediğimiz noktada bütün kalbinle Allah'a yönelmek ve hikmet yönlerini bu yönde kendini geliştirmek gerekir. Yani hiçbir şey yok ki bize aslında yeryüzünde canlılardan cansızlara kadar bize bir yol gösterici olmasın. Eğer ki biz doğru okumayı bilirsek işte Kur'an'da zaten nedir? Esas da kainat kitabını okuma için bize verilmiş bir nimettir. Biz değerini bilirsek inşallah ki oradan değerimize değer katarız. Bu Furkan'ı siz Rabbim bunun üzerinde çok şükür nice ayetler öğretiyor. Bir tanesini inşallah ki kapatacağız videoyu. Bir tane kadın anlatıyor Kur'an'ı ve muazzam bir şekilde anlamış onun Allah'tan olduğunu, Resul, onunla inen Resul'ün hak olduğunu ve bir tane mucizeden bahsediyor. Çatlayan yere zıplayan göğe ayeti. Mesela biz tam olarak buna bu manayı veremiyorduk. Subhanallah. Bu daha 1916 olsa gerek. Yani daha Einstein'ın bulduğu o teori nihayetinde göğün böyle bir şey var, özelliğini keşfettiğini söylüyor. Ve yerin de biz yeri sapasağlam zannediyoruz ama yer sıkışmalarda, işte streslerde çatlıyor. Biz bunu daha kesin olarak anladığımız yakın, çok uzak bir zaman değil diyor ve üzerine diyor bu nasıl olur diyor. Yani bu kadar kusursuz bir bilgi zamanla yarışan diyor ki mesela o kadar ayet var diyor. O çağdaki insanlardan başlayarak bu çağdaki bilim, biz bilimde, bilgide ilerideyiz diyen herkese meydan okuyor o kadar ayetler. Hadi getirin bakayım bir benzerini. Bu benzerlik konusunda gidip Kur'an'ı <laughs> o kelimeleri oradan bir kelime oradan bir kelime alıp aha benzerini getirdim diyecek kadar şeytan insanı aldatmasın. Yani sen bambaşka bir şey getir, onun içerisindeki o özellikleri barındırsın. En basit mantıkla buna kişi anlayabilir. Tutuyor oradan özet çıkarıyor. Diyor ki size benzer. Yani ne diyelim ki şeytan işte insanı bu hale sokuyor. Yani kadın anlatıyor. Yani düşünebiliyor musunuz diyor. Daha ne ayetler var diyor. Ve bilgi açığa çıktıkça diyor ayetler daha da anlaşılıyor diyor. O hani biz gök nefislerinde, içeride ve dışarıda onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Bu aynı zamanda Subhanallah Rabbimizin bu risaleti için de müjde verdiği bir durumdur. Bu inşallah ki gün geçtikçe gündemle, bak bütün dünyada olan ve gündemde olanlar inşallah hakikati söylediğime dönük nice olaylar gelişiyor ve bu gitgide insanlar çoğalmaya başladı, düşünmeye, yani ama bunun için ancak içtenlikle dinleyenler ve ayetlerimizi iman edenler gerçeği görebilirler. Onlar işitebilirler, hidayeti bulanlar, Müslüman olanlar işte onlardır. Onlar da içtenlikle dinleyen, doğruya doğru diyen kişilerdir. Alemlerin Rabbi olan Allah her kalpte olanı bilir. Kim gerçekten ehilse, temiz kalpliyse, doğruya değer veriyorsa ona hidayet nurunu doğurması uzak değildir. Yani diyor o kadın orada diyor, videoyu mutlaka izleyin inşallah denk gelecektir. Yani bu kadar bilgi daha devasa birçok örnek de veriyor. Bu nasıl olabilir diyor. Tek bir açıklaması var. Bu yaratıcı, kitabı yaratan, gönderenle kainatı yaratan aynı kişidir diyor.